Herkese merhabalar. Gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin engin sularına demir almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış. Farklı bir gemiyle yolculuğa hazırsanız başlayalım. Bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açın ve anlatılacak keyifli şeylerin tadını çıkartın. Kulak Uleması'yla başladık serüvene. Daha sonra Tarih Dergisi geldi ve bu iki güzide yayının artık yeni bir kardeşi daha var. Kitap Uleması. Bu seride değerli dostum Oğuz Kağan Şen'le beraber kitaba ulaşmanın, kitaptan bilgiye ulaşmanın ve kitaptan ulaşılan bilgilerle beraber bilginin inşasıyla alakalı eski usulde olsa bir sohbet yapmayı planlıyoruz. Her bölümde farklı bir başlık üzerinden bilgiye ulaşmanın yöntemlerini anlatacağız. Bu bölümde herhangi bir başlık belirlemedik işin açıkçası. Bakalım sohbet bizi nereye götürecek? Hoş geldin Oğuz Kağan.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Oğuz Kağan oldukça renkli bir karakter ki zaten sohbet içerisinde de anlayacaksınız neden kitap konusunda onu seçtiğimi. Bu arada bu sohbetin kaydını biz Instagram hesaplarımızda da yayınlıyoruz. Turgay Hilmi benim şahsi hesabım ve daha bu arada henüz Kitap Uleması'nın Instagram sayfası olmadı henüz. O yüzden de şimdilik benim kendi şahsi hesabım olan Turgay Hilmi ve Oğuz Kağan Şen hesapları üzerinden her hafta yaptığımız yayınları takip edebilirsiniz. O zaman yavaş yavaş söze girelim. Şimdi dedik ya bu yeni seri olacak, Kitap Uleması adı altında. O zaman kitaplardan bahsedelim. Çünkü Oğuz Kağan ya arkasında da görüyorsunuzdur, gayet güzel bir kütüphanesi var. Ve kitaba nasıl ulaşabileceğini, aradığı soruların cevabını o kitaplardan nasıl çıkartabileceğini çok iyi biliyor. Öncelikle şeyden bahsedelim. Ya kaç yıldan beri bu kütüphaneyi biriktiriyorsun, onu çok merak ediyorum.
Hilmi abi aslında bu göreceli bir soru. Yani ben geceli gündüzlü 4 yılımı verdim. Ama şöyle yani sen de az çok biliyorsun. Geceli gündüzlüden kastım benim eve giriş saatim 24. Çıkış saatim yani sabah 8-9 gibiydi. Bütün gün işte sahaflar, müzayedeler, kitap evleri dolandım durdum. Kolilerle aldım. <laughs> Bir sene yakın çok kötü bir beslenme düzenim oldu. Daha sonra tabii toparladım. Ama şöyle yani ortalama her ay 4-5 kitap veya ne bileyim işte neyse. Yani öyle alıp da çok rahat bir şey yapılabilir. Kütüphane oluşturulabilir.
Yani ben biraz aç davrandım, aç gözlü davrandım. O yüzden şey oldu.
Peki bu açlığını giderebildin mi?
Ya şöyle, aslında bu açlığın bir sonu yok. Çünkü şimdi benim bu arkada gördüğünüz kütüphane yaklaşık 2000 civarı kitap var. Bir odada daha var. Sözlükler var. O sözlükler Sivrihisar bölgesi yerel halk dilinde söylenen kelimelerin sözlükleri var falan, öyle bir şey yani. Biraz sofistik. Bir odada dergiler var, <laughs> bir odada romanlar var. Şimdi doymamızın bir şeyi yok. Bir ucu bucağı yok. Bir de PDF şeyim var, arşivim var. O da yaklaşık 20-25 bine yaklaştı. Yani bu doyumsuz bir şey. Yani bunu çok net anlayabiliyorum. Sonu yok.
Sonu yok. O zaman şimdi şeyden bahsedelim. Çünkü hani bu yeni serinin adı Kitap Uleması olacak. Yani kitaptan bilgiye ulaşmanın ve kitapla bilgilenmenin içeriğini anlatacağımız için yani normal bir kitap okuma rutiniyle mi devam ediyorsun? Yani merhaba, merhaba, kitap, kitap, tamam başlayalım bunu bitirelim şeklinde mi oluyor, yoksa sahip olduğun kitapları şey üzerinden mi gidiyorsun? Yani başvuru şeklinde mi gidiyorsun? Ya ben mesela kendi kitaplığımdaki kitapları daha çok o şekilde tüketiyorum. Yani belli bir başlık belirliyorum. O başlıklar üzerine makaleler yazarken o kitapların bir şekilde zaman içerisinde hepsini okumuş oluyorum.
Ya ben şöyle bir yol izliyorum. Öncelikle bir konu belirliyorum senin gibi. Konuyla ilgili yani bütün materyaller elimde oluyor. Tabii başvuru eserlerine şey yapıyorum. Yani bir masam şeydir, sözlükler, ansiklopediler falan vardır bir masamda. Bir masam not almak üzerine dizayn edilmiştir. Yani onda şeyleri falan, yani rahat bir oturma pozisyonunda düzenledim onu. Bir şeyle ilgili mesela yılın ilk 6 ayı ben sürekli tarih okurum. O biraz daha şey oluyor, soğuk havalar, işte battaniyelerin altında tarih okumak zevkli oluyor. Haziran'dan sonra felsefe okumaya başlıyorum. Ama şeyim şu, bir konuyla ilgili bütün literatür tararım.
Hı hı.
Dergiler, kitaplar, makaleler, gazete yazıları falan, video arşivi. Bununla ilgili bütün şeyler, materyaller elimde olduktan sonra artık başlıyorum. Ama sıkıldığım zaman bırakırım. Yani ama zor sıkılırım. Yani bir kitabı ben şu zaman şu kadar zamanda okudum diye bir şey, hiç öyle bir şey olmadı.
Hı hı.
Yani bir 5-6 ayda okuduğum kitaplar var.
Hı hı.
Hatta Kindle'ım var bir tane. Kindle'da bir senedir bekleyen <laughs> kitaplar var. Hani bir sayfa okuyorum, bırakıyorum.
Bu arada hani programın başında bahsetmedik. Oğuz Kağan Uludağ Uluslararası İlişkiler miydi, siyasal bilimler miydi?
Ya orada uluslararası ilişkiler bölümü var. Sadece uluslararası ilişkiler bölümü.
Ha, sen orada uluslararası ilişkiler okuduktan sonra Boğaziçi tarihi kazandın değil mi?
Evet.
Ve şu sıra şeye devam ediyorsun, mezun olmaya çalışıyorsun.
Yok yok, oldum. Mezun oldum.
Evet.
Bir bitirme tezi vardı. Bitirme teziyle ilgili biraz şey yaptım. Akıl şeyle biraz Rahat düşünmek istedim. Onun için bir eve çekildim falan.
Hı hı.
Şey yazdık işte, bitirme tezi yazdık ve mezun olduk.
Peki bitirme tezin ne üzerine?
1324 tarihli bir Farsça şey vardı. Süleymaniye Kütüphanesi'nde bir mecmuanın içerisinde 24 sayfalık bir şey vardı. El yazması. Farsçaydı ama yani çok meşakkatliydi. Bir de tasavvufla ilgili bir metindi.
Hı hı.
Tasavvufu seviyorum ama yani öyle Farsça ve tasavvuf bana çok şey geldi. <laughs> Yani okuyorum okuyorum cennetten bahsediyor. Sürekli <laughs> cennet falan. İnsan şey oluyor. Tabii bir de şey arıyorsunuz. Hiç okuma yani hiç neşredilmemiş bir metin. Yani 24 sayfanın içerisinde ben hani savaş görürüm. Hani bir yerde bir şey olmuştur. Karşılaşma olmuştur. Bir meydan <laughs> muharebesi var.
Hı hı.
Hiçbir yerde olmadı. Hep sürekli işte cennete nasıl gideriz? Cennetin katları falan.
Bunları bir şekilde derlemiş yazan kişi 1324.
Evet.
Şimdi bu 1324'te yazılmış olan metni sen galiba tabii transliterasyon vesaire çeşitli şeylerden geçtikten sonra ne yapacaksın?
Yani transliterasyonu şöyle, hem transliterasyonu yaptım, hem çevirisini yaptım, hem de şeyle Fars alfabesiyle Word'e geçirdim.
Bu arada bir şey soracağım ya. Ya çok özür dilerim böldüm ama ya şimdi tarihçilerin şeyi vardır ya böyle hani İlber Ortaylı bilmem kaç dil biliyor, şöyledir böyledir.
Evet abi.
Ya sen kaç dil okuyabiliyorsun?
Aslında ben zor tatmin olan bir insanım. Yani okuyabiliyorum. Yani hani hakikaten Türkçe bile
Abi bizim gibi sıradan insanlar için bak bizim sıradan halkı için.
estağfurullah. Yani Farsça okuyorum.
Tamam.
Sözlükte okurum. Fransızca okuyorum. İngilizce okuyorum. Türkçe şey var. Osmanlı Türkçesi denilen bir şey var. Yani o da Türkçe aslında. Onu saymamıza bile gerek yok ama ya Arapça öğrenmeye çalışıyorum ama Arapça yani öyle çok bir şeyim yok.
Hı hı.
Ha, çok güzel bir dil. Almanca falan öğrenmeye çalıştım.
Hı hı.
Bayağı da gittim. Herhalde 4-5 kur Almanca aldım. Onu biraz daha çalışacağım.
Yani şu an anladığım kadarıyla hani Doğu dillerine daha bir şeyim var, ağırlığım var anladığım kadarıyla.
Yani Arapça aslında en sevdiğim dil. Yani öyle seviyorum de biliyorum anlamı çıkmasın lütfen.
Anladım.
<laughs> Çünkü şey yani dil bir matematik. Yani Farsçanın hala fiilleriyle yani o fiillerin nasıl bir araya geldiği. Şimdi mesela 14. yüzyıl Farsçasında işte fiiller çok farklı. Günümüz Farsçasındaki fiiller çok farklı.
Hı hı.
Yani bu fiilleri nerede anlam vereceğiz? Hangi sözlükten vereceğiz? Hala çözemedim.
Peki o zaman şimdi buradan yavaş yavaş şimdi kitaba ulaşmaya geçelim. Çok iyi bir şeyin var, kütüphanen var vesaire. Nasıl kitap alıyorsun? Yani merhaba ben geldim kitap alacağım şeklinde mi oluyor yoksa kendine has yöntemlerin var mı?
Yani ilk zamanlarda öyle çok karambole kitap aldım, çok oldu. Onlar sayesinde bir şey edindim. Bir amatörlükten kurtuldum. Öncelikle bir listem vardır, defterlerim vardır.
Defterlere not alırım. Yani orada her girdinin her kitap isminin altında işte bir boşluk vardır. İşte mesela atıyorum Zeki Velidi Togan'ın Umumi Türk Tarihine girişi, işte şu sahaf şuna satıyor, şu sahaf şuna satıyor. İşte şuradan alabilirsin filan. Daha sonra müzayedeler, yani bu liste oluştuktan sonra tabii bu şey bir yöntem. Yani benim 2-3 sene sonra bulduğum bir şey, düzen. İlk zamanlarda gidiyordum mesela sahaflarda. Hatta benim gittiğim sahaflar biraz da düzensiz oluyordu. Böyle karman çorman, belki de bir defineden bir şey çıkartmış gibi. Oralardan alıyordum. Daha sonra şey oldu. Yani şeylerim belirlendi. Amaçlarımı belirledim. Ama şey çok geniş bir yelpaze olduğu için yani ben bir sahafa girdiğim zaman elim boş çok zor çıkıyorum.
Tahmin edebiliyorum.
Bu da şey oluyor yani bir aç gözlülük tabii. <laughs> Ama şey bir listem vardır. Hatta her yerde küçük bir defterim var. Ece ajandam vardır mesela. Şöyle 2016 mı? 2016. Bu ajandalar hep dolu. Şöyle açıyorum bir yere gittiğim zaman.
Bunlar hep senin almak istediğin şeyler mi?
Evet. Yani inanılmaz derecede yani şu an almak istediğim kitaplar herhalde bir 6-7 bine şey yapar, gider.
Ya kitap okuma konusu çok basite indirgeniyor bizde. Hani bu boş zaman değerlendirme aktivitesi gibi. Yani öyle değil. Belli bir süre sonra işte Oğuz'da gördüğünüz gibi hani kitap bir taraftan da araç olmaktan, bilgiye ulaşma konusundaki araç olma pozisyonundan uzaklaşıp tamamen amaç oluyor. En azından benim için de bu böyle. Ki zaten önümüzdeki programlarda da böyle belli başlı başlıklar altında öncelikli şeylerden bahsedeceğiz. Yani eserlerden bahsedeceğiz. Bu büyük bir ihtimal tarihle başlar. Daha sonra işte edebiyat veyahut da işte daha da makası daraltarak örnek veriyorum. İşte Alman edebiyatı olabilir, divan şiiri olabilir vesaire. Bütün bunlar üzerine kitaplardan öğrenebileceğimiz bilgiyi siz kitap okumadan <laughs> size anlatmaya çalışacağım. O da enteresan yani kitap üzerinden bilgiye nasıl ulaşılabilirse diye bir program yapıp da insanlara o bilgileri anlatmak da kendi kendimizle çelişiyoruz bence.
<laughs> Ama yani kitap okuyarak, her bilgiye kitap okuyarak ulaşamıyoruz. Zaten sen de belirttin. Araç bizim için. Farklı kitapla ilgili farklı şeylerimiz var. Yani mesela imzalı kitap toplayanlar var, ilk baskılar toplayanlar var. Bir yazarın her kitabını toplayanlar var.
Ben mesela şey toplarım, dergi topluyorum. Hatta burada Instagram izleyicilerine de göstereyim şöyle.
Evet.
Benim elimde şurada görmüş olduğunuz şey çok iyi seçilmiyor mikrofondan dolayı ama 1970'li yıllarda yayınlanmış olan bir tarih dergisi. Ben bu 50'li, 60'lı, 70'li yıllardaki tarih dergilerini toplamayı çok seviyorum. Çünkü bunları yazan adamlar tarih henüz tarih değilken yaşamışlar ve aslında anılarını yazıyorlar. Doğal olarak işin içinden gelen insanların hikayelerini aktarmaya çalışıyorum. O yüzden de çok seviyorum bu tip tarih dergilerini. Özür dilerim, böldüm.
Estağfurullah. Yani benim işte kitaplarla şeyim bilgi edinmenin bir yolu.
Hı hı.
Güvenilir bir yolu. Çünkü şey yapabilirsiniz. Yani kitap dediğimiz şey yani yabana atılmayacak bir tarihi var bunun. Yani Sümer tabletleri falan, onlara da kitap sayarsak binlerce yıllık bir tarih. Bir şekilde günümüze gelmeyi başarmış bunlar.
Elinde o zaman tam yerine gelmişken Victor Hugo, gördüğün gibi Notre Dame'ın Kamburu.
Bundan sonra da gelecek.
Okudun mu bu kitabı?
Evet.
Neyden bahsediyorum? Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu'nda benim belki de hani edebiyat dünyasında en sevdiğim gözlem vardır. Ve 3 aşağı 5 yukarı şöyle söyler. Baş Diakos Frollo, yani bütün eserin kötü karakteri bir yerde, aşağı yukarı romanın ortalarında bir yerde der ki kitabı göstererek bu bunu yenecek. Bunu yenecek dediği aslında mimari. Yani orada vurgulamak istediği kitabın ortaya çıkmasıyla beraber artık anıtsal mimari yapılmayacak. Anıtsal mimariyle ilgili eserler olmayacak gibilerinden bir şey söylüyor. Sen ne düşünüyorsun? Gerçekten kitap mimariyi öldürdü mü?
Ya şimdi şöyle bir şey. Mesela Platon'un Kriton diyaloğunda sözle yazıyı karşılaştırırlar. Yani sözün yazıya üstün gelemeyeceğini söylenir. Ama yani kitap Umberto Eco'nun da dediği gibi sürekli gündemimizde olacak. Ne kadar elektronik bu devrim ilerlese de bizim hayatımızda kitaplar sürekli olacak.
O zaman şuraya geçelim. Hayatımızda hep kitaplar olacak dedin. Gündüz Vasıf'ın Tarihi Yargılıyorum diye bir kitabı var.
Evet, çok sevdim o kitabı. <laughs>
Aynen öyle. Onun bir bölümünde ne diyor? Yeni teknolojiler ilerledik sıra eski teknolojiye ulaşmak çok zorlaşıyor. Bu açıdan baktığımızda belki de kalıcı olacak bilgi, taşa kazınan bilgi kitabelerdir diyor. Kitabeler hep olmaya devam edecek ama teknolojinin gelişmesiyle beraber hayatımıza giren şeyler çok hızlı dönüştüğü için onları ileride okuyamama durumumuz var. Ki bu arada mesela hani seyredenler arasında varsa floppy diskler vardı. 3,5 inçlik floppy diskler vardı. Şimdi zamanında o floppy disklere kaydedilmiş olan bilgilere ulaşma konusunda sıkıntı çekiyoruz. Sen ne diyorsun bu dönüşüm konusunda?
Yani ben elektronik kaynağa çok güvenmiyorum. Yani bu çünkü çok pamuk ipliğine bağlı bir şey. Yani benim arkamdaki kitaplar bana daha çok güven veriyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey, arkamdakinde güven vermediğini şuradan şey yaptım. Şimdi bu odanın içerisinde bir sürü priz var, bir sürü üçlü var. Şimdi bunlardan küçük bir kıvılcım bu odayı, yani bu kitapları <laughs> birden hepsini şey yapar, kül eder.
Hı hı.
Elektronik kaynağa da güvenmiyorum açıkçası ama şöyle bir şey düşündüm.
Evet.
Yani kütüphaneler var. Arkamdaki kütüphane benim olmasa da kütüphaneler var. Onlar bir şekilde güvendeler. Ama gelen yani İskenderiye Kütüphanesi yandı.
Hı hı.
Bergama Kütüphanesi gitti.
Benimki mi kalacak diyorsun.
Bir de kitabın şöyle güzel bir şey var. Yani kitabı ben mesela sahaftan kitap aldığımda işte kitabın üstünde kaşeler falan oluyor. İşte bilmem ne, işte Cumhuriyet Savcısı, işte bilmem ne mühendisi falan kaşe bastırmış adam.
Ya buna gerek yok ya.
Evet, benim de var da şu an bulamadım.
Bu kitabın bende de var. İsmi falan yazıyor. İsmi sadece ismim yazıyor. Bir ünvan falan yok. Zaten yok ünvan.
O zaman şöyle söyleyelim, bir bölümde de ondan bahsedelim.
Evet.
Buna ex libris diyorlar. Ne demek Latince?
Libris kitap. Eksi hatırlamıyorum.
Evet.
Ex
Hani bu kitap gibi bir anlam var. Yani hani o mühür olduğu zaman işte bu kitap işte altında da ismin yazıyorsa Oğuz Kağan Şen'indir gibi.
yani bir sahiplik bildiren bir şey var. O ex libris'in bir şeyi var. Yani o başka bir, yani çok çok az.
Latince anlayabiliyor musun?
Yani şeyim var. Bir Latince ile ilgili kelimeleri, kısaltmaları, güzel sözleri falan tuttuğum bir defterim var. Yani şey de değil, iyi de bir defter.
Hı.
Her gördüğüm şeyi kaydettim ama şey değil. Yani Latince öğrenmek gibi bir şeyim de yok. Bir amacım da yok. Yani Latince öğrenirsem herhalde hatta öğrenecek bir şey kalmamıştır.
Anladım.
<laughs> Ondan başlamışımdır. Ama şeylerim var. Latince dil bilgisi kitapları çok. <laughs> Açmam belki. Ömrümün sonuna kadar da açmam.
Anladım.
<laughs>
O zaman Emrah Sefa rahat olsun yani.
Ama şöyle bir şey şimdi Hilmi abi, her dili yani bir dilde uzmanlaşabilmek için hele böyle Arapça, Latince gibi bir dilde bir 10 sene falan harcanıyor. Öyle yani bir senede ben Fransızca öğrendim falan.
Tabii.
Ben 4 senedir Fransızca çalışıyorum. Her gün çalışıyorum. Bitmiyor yani. Hala masanın üzerinde şeyler falan var yani.
Hı hı. Doğru.
Fransızca dil bilgisi kitapları, Fransızca sözlükler olmuyor. <laughs> Ya ben biraz şeyim, IQ zayıf.
O zaman şöyle yapalım. Bu dil konusunu da Kitap Uleması serisinin önümüzdeki programlarına bırakalım. Bir sonraki bölümde ne konuşalım? Mesela tarih kitaplarını konuşalım.
Olabilir yani.
Hani bunu şimdiden belirlersek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani olabilir. Ya da ne bileyim yani popüler tarih kitapları, mesela Ahmet Refik Altınay'ın kitapları ya da ne bileyim.
Olabilir. Mesela tabii Ahmet Refik Altınay, Reşat Ekrem Koçular vesaire, hani bunlar olabilir.
Evet.
Tarih kitapları farklı farklı dönemlerde yayımlanmış olan, farklı farklı metodolojilerle kaleme alınmış olan tarih kitaplarından bahsetmeyi planlıyoruz Kitap Uleması'nın bir sonraki bölümünde. O zaman yavaş yavaş programın sonuna gelirken şu an Instagram'da bizi takip eden 12 izleyiciye çok teşekkürlerimizi iletiriz. Bu arada tabii hani podcast kaydı aldığımız için orada alttan gelen birkaç tane yazı vardı, soru vardı. Bunları da başka zaman cevaplamak üzere benim veya Oğuz Kağan'ın sayfalarına iletebilirsiniz. Biz her hafta bir şeyler üretmeye çalışacağız. O yüzden de çok teşekkürler buradan bize katılanlara.